Bu da bizim çöp arabası, <laughs> golf arabası. Ya golf arabasını çöpe bağlamışlar öyle. Şuradan. Böyle bir golf arabası. Şimdi götürüp çöpe atacağım ben de. Bakalım. Bu arada şu anahtar yeri ama herhangi bir anahtar açabiliyor bunu. Böyle döndürüyorsunuz sadece ve gidiyor. Bu kadar. Sonra da işte burada iki şeyi var. Biri go, biri stop. Böyle basıyoruz. Ufak bir sıkıntı oldu ama. Aa, şimdi hareket etmeye başlıyor. Böyle gidiyoruz. Aa, tavşan. Böyle bir şey işte.